We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up.
Arkadaşlar eğlenceli bir <laughs> BDV geçiyor. Bir tane mage ile kapışıyoruz. Kazandık. Çıktı kendisi. Neyse. Güzel oldu. Komik oldu. İşimize göre biri geldi. Küfür mü etti artık bilmiyorum da biz astı fastı yazdık. Neyse easy bir BDV. Güzel bir bölüm başlangıcı. İyi seyirler. Selamlar arkadaşlar. İtemlerimiz pazarda kaldı fakat satamadık. Dalakçı arkadaşımızı hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki serimizde anlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim. Kendisi Ronark'taki ilk magelerimden birinin klan başkanıydı. Duran item alıp satıyor altarda. Kendisine ulaşabilirsiniz. Tekrardan selam olsun buradan. Şöyle hepsini satıyorum ona. 245 M. 155 bunu saydık. 55 de buydu galiba. İşte 245 yapıyor toplam. Yanlış hesaplamadıysam. Kendisine hayırlı olsun. Tekrardan teşekkür ederim. Bir arkadaş da Scorching bastı. Ona da hayırlı olsun. Dalakçı'ya da hayırlı olsun. Biz şimdi item almaya çalışalım karakterimize. Hadi devam edelim. Selam arkadaşlar. İtemleri sattıktan sonra hemen artı 0 bir tane FR alıyoruz. 55M demişti arkadaş.
Bunu bu bölüm artı birleyeceğiz. Artı 0 FR 55M hayırlı olsun. Bir arkadaş da şeyi sormuştu. Neden ilk olarak FR alıyorsun diye. Arkadaşlar FR'nin flame damage'i bizim en fazla vurmamızı sağlayan şey. Flame damage'iniz ne kadar yüksekse o kadar fazla vurursunuz. Bu yüzden ilk olarak FR'leri artılamaya çalışıyorum. Bu bilgiyi de burada vermiş olayım. Diğerlerini toplamaya devam edelim. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bir tane FR artı sıfırımızı alıyorum. Bu bizim dalakçı pazarcının yan karakteri. Ama kendisi şu an PC başında değilmiş. O yüzden direkt çekiyorum. Çünkü elim kaşınmaya başladı. Diğerinde hemen bakalım beraber. Elim kaşınıyorsa bu item basılma anlamına gelir. Biz de item basacaksak yakmayalım boşu boşuna. Şurada aynen diğeri de bu. Bunu da aldık. Ve ikinci FR artı birimize doğru gidiyoruz. Hemen şunu da şuradan çıkaralım. Nerede kağıtçımız? Oh, güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Gerçekten. Şimdi hemen şöyle basalım bunu da arkadaşlar. Ha, pardon. Şuradan basacağız. İkinci FR artı birimiz hayırlı olsun. Güle güle kullanalım. Elit Mage'ye dediğim gibi yürümüyoruz, koşuyoruz. Bunlar daha artı 2, artı 3 olacak. Şimdiki hedefim ya Libol almak. EP almayacağım. EP biraz pahalı. Libol'ü artı birlemeye çalışacağım şu anda. Yeni hedefimiz bu. Hadi devam edelim. Arkadaşlar selamlar. Anvil'in başına geri geldik. Bir tane DS, iki tane de trial aldım. Hedefimiz yine bunları artı 6 yapmak. Seriden şöyle basmaya başlayalım. Flame Ring'in üstüne bunları da basmak istiyorum. Umarım bunları da basabiliriz. Şöyle DS'yi artı 3 yapalım ilk başta. Seri seri. Bu da artı 3 kafalık. Şunu da artı 3 yaptık mı? Yaptık. Tamam. Şimdi devam edelim basmaya. Ayaklıktan başlayacağım. Şuraya koymak istiyorum. Sarılıklar geldi. Attık ve yaktık. Çok güzel. İlkini yaktık. Tertemiz. Ha yok, geçmiş. Başkası <laughs> yakmış. Olsun. Ona geçmiş olsun. Bize hayırlı olsun. Sarılar çok güzel geliyor. Attık ve bu da artı 4 oldu. Bu da artı 4 oldu. Şu DS'yi şurada atasım var. Ama yanacak büyük ihtimalle. Şu kırmızılıklar bir geçsin. İki tane sarıyı gördüğüm anda attım. Atacağım diyecektim. Attım diyemedim. Geçti herhalde. Evet, DS'mizde artı 4.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya artı 5'e göndereceğim. İlk sarıyla beraber. Seri çok güzel gidiyor. İki takımımızı artı 1'ledik. Staff'ımız artı 7 oldu. Setimizi mi 8 yapsam yoksa Libol mu düşünüyorum. Ama belki de takımı yine bulabilirsem artı 1 FR. Bir tane FR artı 2 yapmış oluruz direkt. Bence o da güzel olur. Sarı sarı attık ve geçti galiba. Evet. Bot artı 5 oldu sanırım. Çok güzel. Kafalı birinci slotta göndereceğim. Bir iki tane sarı göreyim yine. Basacağız. Kırmızılık geldi. Kırmızılık geldi. Şöyle kaçtan almıştık biz bunları? 9300'den DS'yi aldım arkadaşlar. 57'ye kadar çıkmış artı 6'sı. Trial'de de 2 küsürden aldım. Bir buz parasını aldım. Bunda artı 6'sı 30M'e yakın falan. Set yapmayı düşündüm. Ya düşünüyorum hala da açıkçası. Yapabilirsem set o şekilde satmayı düşünüyorum. Sarı geldi, attık ve geçti. Kafalığımız da artı 5. Çok güzel. Şimdi DS'de sıra. DS'yi de orta slota koyup bir iki tane daha sarı bekledim. Attım ve yaktık. DS'miz yandı. Olsun. O geçmiş. Benim gözlerim bozuldu arkadaşlar. Bu Anvil kırmızı değil miydi ya? Her neyse bir tane buz alalım. Abi geçtikten sonra isterse 10 kere kırmızı atsın. Benim için önemli değil. Oh, heyecanlandım. Şimdi ayaklığı göndereceğim. Şu slotta bir iki tane sarı bekleyeceğim. Bir de buna int mi bassam, basmasam mı, health mi bassam bilmiyorum. Eğer artı 6 olursa. Çünkü iki türlü de kullanıyorlar. Boş bırakacağım herhalde. Öyle daha rahat gider diye düşünüyorum. Alan arkadaş bassın. Ha, BDV'deki arkadaş, <laughs> bize küfreden arkadaş. Ya da küfrettim bilmiyorum. Yani PM atan arkadaş, VS'leştiğimiz. <laughs> Hoşuma gitti, güzel. Güzel. Güzel oldu. Onu görmek güzel oldu. Eğlendim bir daha. Bekliyorum biraz daha arkadaşlar. Bir sarı bekliyorum ki atayım diye. Ya da direkt atacağım biraz daha gelmezse. Şu an Anvil'in başında kimse yok. Şurada birisi var. Belki o basar. Derken attık ve yaktık. Evet, bu sefer yaktık kesin. İlk trialimiz gitti. Bunun geçmesi lazım o zaman. Attım ve artı 6 yaptık. Trial kafalı. Güzel. Gayet güzel. Şimdi DS'de sıra. DS'de orta slotta basacağım. Anvil bir itemimizi yaktığı için tekmeyi hak etti. Şurayı kapatalım.
Burayı kapatalım. Bir sarı geldi. Gözler birazdan kapanacak. İkinci sarı geldi. Bir sarı daha gel. Geldi. Gözleri kapattım. Anvil'e tekmeyi basıyorum. Tekmeliyorum. Tekmeliyorum. Anvil'e hala tekmeliyorum. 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 Ve açtım gözlerimi. Yine en son bir sarı gördük. Şurada gelip bakacağız. İnşallah geçmiştir. 40 küsüren mi ne para harcadık. İkisini geçmesi lazımdı. Bir tane şey kaybettik. Inventory'yi açtım. Geçmiş. Süper. Yine DS'den yüzümüz güldü. Çok şükür. Bir yaktık. İki tanesini geçirdik. Bakalım hemen arkadaşlar piyasasına. Oh, güzel oldu bu da. Gördüğünüz gibi 60 M falan koyuyorlar artık. Çünkü artı sıfırları da arttı. 44-45 M'de buyu var. Trial kafalığa bakalım. Trial Helmet mıydı bunun adı? Helmet of Trial. Buyu 25M. Artı altısını gördüğünüz gibi. Seli yok. Seli de 30 küsür M'dir. Tamam, güzel. Biz kaç para harcadık bilmiyorum ama siz videoda görürsünüz zaten. Şu an burası 55 desek buna, 35 de buna desek 60-90 M yapıyor. Güzel, 120 M, yaklaşık 40 M falan katladık herhalde. Hadi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Bu Kurya'nın Kızıroğlu mudur nedir? Bu hala uslanmıyor. 2329, 9329, 8999, 3999 gördüğünüz gibi. Ben daha bir şey demek istemiyorum. Bunu her seferinde göstereceğim ya da göstermeyeceğim. Bilmiyorum artık. Siz de tanıdınız bu insanı. Geçen de bunlarla alakalı bir kişiye daha PM attım. Dedim niye böyle bir şey yapıyorsun diye. Adam pişkin pişkin diyor ki ben o boostları nasıl çıkarttım sen biliyor musun? O bir tanesi çok değersiz benim için ama diğerleri çok değerli. O yüzden öyle koyuyorum. Ben bir şey demiyorum. Yorum sizin. Neyse biz devam edelim. Bu arada iki tane daha trier aldım set için. Yakmalıkları, kağıtları alıp basmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik Anvil'in başına. Seriden bir artı birleyelim. Pardon, artı ikileyelim. Aklım hala Flamelink'te. Artı 2 yaptık. Şöyle artı 3. Şöyle artı 3. Şimdi bunu burada atmak istiyorum. Bir iki tane sarı gördükten sonra İnşallah geçer. Bunları da artı 6 alırsak süper olur arkadaşlar. Bir tane sarı geldi. Attım ve geçti sanırım. İlkini artı 3 yaptı. Artı 4 yaptık. Seviyeleri karıştırıyorum <laughs> arkadaşlar.
Biraz az uyudum ondan herhalde. Anvil durdu. İkinci sarıda basacağım. Bir geldi. İki geldi. Attım ve yaktık. Bekleme gerek yok. Bunu yaktık. Bunu da devam edelim. Bir tane daha bus aldık. Şuraya koyacağım. Sarılar güzel geldi. Attım ve artı 5 oldu sanırım. Evet, çok güzel. Son bir adım kaldı. Bunu da artı 6 almak için yine buraya koyacağım. Sarı kırmızı şu anda. Biraz bekleyelim. Sarı geldi. Abi biz taktiğimizi unutmayalım ya. Anvil'e bir tekme atacaktık. Pardon. Bir an daldım arkadaşlar. Hani biraz fiyat olarak ucuz item basınca böyle seri seri basasım geldi. O yüzden kusura bakmayın. Anvil'i bir tekmeleyelim. Durun. Şöyle dibine gireyim Anvil'in. Anvil az kalsın kaçıyordun ha. Şöyle bir iki tane sarı bekleyelim. Geldiği gibi ağzına tekmeyi yapıştıralım. Ben de gözleri kapatayım o arada. Sarılar geliyor. Gel biraz daha. Geliyor mu şu an? Kırmızı mı onu anlamadım ki. İlk sarı geldi. Bir sarı daha geldi anda gönderdim. Enter'lıyorum. Gözler kapalı. Tekmeliyorum. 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 Tekmeledim. Tekmeledim. Açtım gözümü. Yine en son sarı gördük. Acaba ne oldu? Yine yerimize geçelim. Seriden bakalım ve geçmiş. Süper oldu. Bu da. Bunda da parayı katladık. Güzel oldu bu da. Bunun var mı bakalım piyasası? Çok güzel ya. Vallahi sevindim buna da. Uf. Bunun bakalım bir saniye. Ne bunun adı? Boots of Trial. Boots of Trial artı 6 var mı? Selde yok. Güzel. Bu bizim yararımıza. Buyu var mı? Buyu 25,5. Olmaması güzel. 34'e falan koyarız biz bunu. Rahat rahat. Devam edelim arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Öğlen BDV'ye girdikten sonra dışarı çıkmam gerekti. Karşıya da parti gelmemişti. Boş bir BDV. Bedavadan kırmızı kutu kazandık. Son kalan parayla da bir tane trial göğüslük aldım. Bunu artı 6 yapmaya çalışacağım. İnşallah geçer. Bazı arkadaşların yorumlarını okudum. Bundan sonraki videolarda buna dikkat edeceğim. İşte gözümü kapatıp ileriye gitmem vesaire rahatsızlık vermiş galiba. Sadece şunu söyleyeyim. Tekme atma konusu benim eğlencem. Hani onu yapıyorum derim falan filan ama diğerlerine dikkat edeceğim. Sizi fazla sıkmamaya özen göstereceğim. Anvil sapsarı attık ve yaktık mı? Geçti galiba. Geçti. Bir tane daha kağıt alalım.
Hadi bunu da artı 6 alalım. Bazı arkadaşlar yakmıyorsun yakmıyorsun diye yazmış. Bu bölümü izleyince görürler. Yakıyoruz. Nazar ettiniz. Keşke yakmasak hiç. Hızlı hızlı giderdik. Artı 5'e burada göndereceğim. <clears throat> Affedersiniz. Sarılıklar geldi. Kırmızı da var. Biz attık. Bizimki yandı. Bu sefer yandı. Geçmiş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha alalım. Son paramızla. İnşallah geçer. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Artı 6 gelirsin. Bir deneme atıyorum. Arkadaşlar tekme atayım ya lütfen. Tekme atmayı seviyorum Anvil'e. Ama gözümü kapatmayacağım. Tamam. Sarıyı bekleyeceğim ve ileri gitmeyeceğim. Burada göreceğiz. Biraz bekliyorum. Sarılıklar geldi. Enter, tekme ve yaktık arkadaşlar. Ve yaktık. Neyse, sağlık olsun. Bir em paramız kaldı. Bu bölüm iki tane bunu bastık. Trine açılmış olabilir. Şunlar şöyle. Belki PK atarım. PK atarsam da onu eklerim. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, görevlerin sıfırlanmasından dolayı geldim. Grail görevini yaptım. Bir yeşil kutumuzu aldık. Level atlamamaya dikkat ediyorum. Bir arkadaş yorumlarda gem yerine kutu kırar mısın demiş. Bütün parayı bugün upgrade'de bitirdiğimiz için şu BDV ve görevlerden gelen kutuları kıracağım. Onun için bir de Draki'ye gireceğim. Draki'de de drop alırsam gösteririm. Almazsam oradaki yeşil kutuyu alıp kırmaya geçeriz. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, Draki'den ilk drop'umuzu alıyoruz. İkinci Draki'deyiz. İlkinde beceremedim, öldüm. Bunda bir tane Weapon Breaker aldık. Devam ediyoruz.
When the lights go down, I see hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it off, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. Oh, go in.
Evet arkadaşlar, PK'dan çıktık geldik. Küçük bir PK'ydı. Bir kişiyi kestim, bir kişiden kesildim. Onun dışında iki tane Drake'ye girdim. Üçüncüye giremedim. Girsem level atlayacaktım. 30 milyon X gelecekti galiba. Bir ara X düşünce onu da yaparız. Hemen düşürdüğümüz VB'yi bir deneyelim. Artı 6'da durmayı düşünüyorum ama artı 7'ye de gönderebilirim. Ha, kağıdımız varmış. Şöyle artı 4 yaptık ve yaktık. Hayırlı olsun. Hemen kutuyu kırmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, kutu kırmaya geldik. Önce kırmızıdan başlıyorum. Rogio donluk güzel. Basarız. Bir tane daha Unikat. Iron Bow çok güzel. Kırmızı gayet güzel itemler attı. Yeşil o zaman Hellbreaker'ı atıyor musun? Yeşile attık. Priest Shell. Yeşil yazık etti bize. Hemen şuradan onu da kıralım. Bu ikisi gayet güzel. Şu basılır hatta. Iron Bow'u da bir item satarsak yakmalık olarak kullanırız. Oo, 5 deko aldık. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Çok iyi değil mi ya? Gerçekten 3.5M 4M falan buyu var herhalde. Neyse A2'ye girelim. Güzel. Buradan bir sermaye etti yine. Ben şu an diyecek bir şey bulamıyorum. Son olarak A2'ye girer. Orada veda ederiz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar selamlar tekrardan. A2'ye geldik. Gold Premium'umuzun bitmesine 26 gün var. Deko'nun fiyatlarına bakacaktık. Deko'ya hemen bakalım. En düşük seli 4M 3975. Arkadaşım bir de 3300'den trade alınır yazmış. Biz trade'e vermeyiz. Pazara koyarız. Şu anlık bir aciliyetimiz yok. 3300 buyu. 4M'de seli. 20M buradan aldık. Şurası 2M falan. 22M. Mavi 2 kırmızı 1 yeşil kutuya güzel oldu. 2 tane de artı 6 trial basmıştık bu bölümde. DS bastık. Bir tane de Tirnamız da açılmıştır artık. Şu itemleri pazara koyacağız. Ondan sonra bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu bölümde de ne yaptık? Bu bölümde FR'nin diğerinde artı birledik. Bir sonraki hedefimiz ya Libol ya da artı 8 set dizmek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yazdığınız yorumları dikkate alıyorum. Bundan sonra upgrade yaparken de işte gözümü kapatmayacağım. Ama arada bir tekmelerim. Onun için de kusura bakmayın artık. Ben de öyle biraz zevk alıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.